Herkese merhaba. Güncel piyasa ve döviz haberleriyle karşınızdayım. Altınla başlayalım. Gram altın teknik olarak sat konumunda. Gram altının destek noktası 5434 TL. Yani bu noktada toplamak çok zekice olur bana sorarsanız. 5434 TL'den alıp 5900 TL'den satarsanız güzel bir trade etmiş olursunuz bana sorarsanız. Ons altına bakıp değerlere bir göz atalım. Yine teknikte sat konumunda. Ons bazında alım satım noktaları olarak 4031 doları al olarak gösterir. 4215 doları da sat olarak sunarım size trade etmek isterseniz, kısa vadede kar realizasyonu yapmak isterseniz. Ama totalde bana sorarsanız altında yön yukarı. Gram gümüşe geçelim. Gram gümüş an itibariyle 71 lira 58 kuruş. Teknikte sat konumunda. Almak isteyen, almayı düşünenler için alım noktası bana sorarsanız 66 lira 83 kuruş. Kısa vadede trade edeceğim derseniz bu destek noktası olan 66 lira 83 kuruştan alıp 72 lira 93 kuruştan satabilirsiniz. Ama ben uzun vadeli düşünüyorum derseniz hiçbir zaman satmanızı önermem. Altın ve gümüşte uzun vadede yön yukarı. Dolara geçelim. Dolar kuru an itibariyle 42 lira 35 kuruş. Bana sorarsanız fikrim aynı. Dolar bu ayı 42 lira 50 kuruş, seneyi de 43 lira olarak sonlandıracak. Çünkü rezervlerimiz bayağı kuvvetli. Borsalara geçelim. Bist 100 endeksine baktığımda an itibariyle 10.902. Hani eğer ben bu arada teknik olarak al konumunda, ben nereden alırım, nereden giriş yapsam mantıklı olur derseniz 10.372'dir. Hani trade edeceğim, kısa vadede kar almak istiyorum derseniz de 11.124'ten satabilirsiniz. Borsalar hakkında söyleyeceğim tek şey ve yegane bir şey, borsalar yüksek risk içerir. Dikkatli olmakta büyük fayda var.
Bitcoin'e geçelim. Bitcoin an itibariyle 91.432 dolar. Teknikte sat konumunda. Destekleri de kırmış vaziyette. 91.445-448 arası dolaşıyor. Bir şahsi fikrimi sorarsanız dolar bana, Bitcoin bana sorarsanız şu an indirimde. Amerikan borsalarına geçelim. Gözler bugün açıklanacak olan Nvidia bilançolarında. Nvidia bilançosunun olumsuz olması durumunda ben yönün yukarı yönlü kırılacağını, aksi halde aşağı yönlü bir yol takip edeceğini düşünüyorum. Teknik olarak Nasdaq 100 teknoloji şirketleri sat konumunda. Mantıklı alım noktası 24.299 dolar. Sat noktası da kısa vadeli trade düşünenler için 24.693 dolar olduğunu düşünüyorum. Yine Amerika'nın en değerli 500 şirketini oluşturan sp500 endeksinde an itibariyle teknikte sat konumundayız. Anlık değeri 6.649. Almak isteyenler için şu an ilk destek noktasını kırmış vaziyette. Hani dileyen 6519'u bekleyebilir ya da bu noktalardan alıp ilk direnç noktası olan 6751 dolardan satabilir. Son olarak petrole geçelim. Petrol an itibariyle 64.46 dolar, teknik olarak al konumunda, değerlendirebilir noktası 63.11 dolar, kısa vadede sat noktası 64.86 dolar. Ben petrolde uzun vadede olumluyum. İyi günler, bol kazançlar.